Merhaba, mutlu hafta sonları. Bugün hafta sonu için güzel bir açılım yapalım istiyorum. Bakalım bu hafta sonu, bu cumartesi pazar bize neler getirecekmiş? Cumartesi pazarın enerjisi ayın 3'ü ve 4'ü olduğu için İmparator ve İmparatoriçe çok güçlü enerjilerin çalışacağını görüyorum ben bu hafta sonu. Bolluğun, bereketin bizimle beraber olacağını hissediyorum ve aynı zamanda da aksiyon gücümüzün, yapmak istediğimiz şeylere ulaşmamızın çok da olur bir pozisyonda, olur bir enerjide çalışacağını görüyorum. Evet, bugün şöyle güzel bir geniş bir açılım yapalım. Evet, haftaya aşkla başladık. <laughs> Duyguya doyumda, bolluğa, berekete doyumda, beklentimizin belki de çok çok üstünde geçecek olan, duygusal anlamda çok keyifli anlar yaşayacağımız ve bereket anlamında, muhtemelen maddi anlamda da çok güzel şeyler yaşayacağımız bir hafta sonu bizi bekliyor ki nitekim İmparator ve İmparatoriçe başrolde olduğuna göre bu çok da doğru bir kart oldu. Peki bizi neler engelleyebilir? Para konusunda bir takım ya da sahip olduklarımız konusunda bir takım sıkıntılı zihin yapımız olabilir ya da kendi enerjimizi bloke ediyor olabiliriz burada. Kendimizi dönem dönem mutsuzluğa çekiyor olabiliriz. Ama buradan acilen bu kafadan uzaklaşmamız gerektiğini söylüyor kartımız. Çünkü yaratım enerjini ne kadar negatife çeker isen o kadar kendini orada bırakmaya mahkumsun dur genel anlamda. Böyle güzel bir enerji, böyle güzel bir kart çıkmışken kesinlikle o kafadan uzaklaşalım diyorum ben size. Peki zihin yapımızda neler var? Aldatmış olabiliriz, aldatılmış olabiliriz. Bu konunun üzerinde bazı huzursuzluklar yaşıyor olabiliriz. Eğer bir aldatılma konusu söz konusuysa bunun rahatsızlığı, bunun huzursuzluğu bir dönem zihninizi, bakın kalbinizi demiyorum, zihninizi kurcalayabilir. Ama hafta sonu enerjisini açıyorum. Hafta sonu kendinizi böyle bir enerjiye lütfen kaptırmayın. Çünkü karşınıza çıkacak çok da güzel fırsatlar var diye haber verdi kartımız. Peki duygusal anlamda nasılız? Duygusal anlamda da ayağı çok sağlam yere basan çok güzel bir kart çıktı. Ayağı çok sağlam yere basan bir takım ilişkilerin içerisine giriyoruz. Çok güzel. Yani ben şimdi şu dörtlüden şunu anlıyorum arkadaşlar.
Sistem bize çok güzel bir birlikteliğin müjdesini verdi. Ama zihnimizdeki o eski yaşamış olduğumuz acıları, kırgınlıkları bir yana bir bıraksak kalbimizde elle tutulur. Yani elle tutulur çok güzel bir ilişkinin, kalbimizden hissedebileceğimiz bir ilişkinin müjdesini verdi bence bu kart. Kaçırmayalım bu fırsatı. Peki neler bu düşünce, yani neler mayalamış diyeyim ben bu ortamı? Kendimizi gerçekten kötü hissettiğimiz bir dönem geçirmişiz. Yani şunları görüyorum da kendimizi gerçekten kötü hissetmişiz. Gerçek aşkı ya da gerçek duyguyu, gerçek bereketi, kendimizin ne olduğunu göremediğimiz tutuk bir dönemimiz olmuş. Şimdi diyor ki git, git diyor, çık bu kafadan diyor. Kafanın üstündeki diyor bu diyor kara bulutları bir dağıt, bir tamamen uzaklaş. Farkında mısın ki ne kadar çok insan aslında senin arkanda, seni takip ediyor. Ne kadar çok insan seninle beraber olmak istiyor. Sen sendeki bereketi, sendeki ışığı, sendeki güzelliği görmezken başkaları senin ışığını takip ediyor aslında diyor. Muhtemelen işte bu kafa yapısından uzaklaştığımız an acayip güzel şeyler olacak. Peki haftayı nasıl tamamlayacağız diye de bir kart. <laughs> Çok ateşli, çok ateşli, çok ateşli. <laughs> Başka da bir şey demiyorum. Haftayı gene acabalarla, düşüncelerle aslında bir şüpheye düşürdüğümüz, yani şöyle diyeyim. Evet, ben bu kişiyi beğendim. Hem de çok beğendim, hem de çok bedenime, ruhuma hitap etti. Ama korkularım var benim. Ben korkuyorum. Ben bağlanmaktan korkuyorum. Ben her şeyi çok güzel yaşamaktan korkuyorum. Ben bu kadar her şeyin yerli yerinde olduğu bir akışın, bir güzelliğin içindeyken yanlış yapmaktan korkuyorum. <laughs> Şeytanın aklımı çalmasından korkuyorum diyor bence bu kart. Gerçekten güzel şeyler yaşayacaksınız. Güzel anlar paylaşacaksınız. Çok keyifli birlikteliğin içinde olacaksınız. Belki biraz uç noktada olacaksınız. Ama korkularınızla da gerçek anlamda yüzleşeceğiniz bir hafta sonu yaşayacaksınız.
El mi yaman, bey mi yaman? Bakalım burada bilinçaltınızdaki bu pislikleri <laughs> bir takım insanlar temizleyebilecek mi? Ben bunu çok merak ediyorum. Lütfen yorumlarda yazın. Lütfen rica ediyorum. Bu hafta sonunu nasıl geçirdiğinizin yorumunu şiddetle istiyorum arkadaşlar. Bence güzel bir açılım oldu. Bence içimizdeki şeytanla yüzleşeceğimiz bir hafta sonu olduğunun açılımı oldu. Her şeye layıksınız. En güzeli yapıyorsunuz. En güzeli ortaya çıkartıyorsunuz. En güzel duyguları yaşamayı hak ediyorsunuz. Biriz ve biriciyiz ve sistem bunu biliyor. Rabbim bunu biliyor. Bizim biricik olduğumuzu bütün gen haritamıza kodlamış durumda. Bunu lütfen biz de algılayalım, biz de bilelim. Harika bir cumartesi, harika bir pazar, harika bir hafta sonu hepimizin olsun. Kendimizi birer imparatoriçe, kendimizi birer imparator gibi hissettiğimiz muhteşem 2 gün olsun. Sağlık, mutluluk, huzur, bereket ve aşk dolu bir hafta sonu hepimizin olsun diliyorum arkadaşlar. İlerideki videolarda görüşmek üzere. Tuğbay Domaç, Tarot'un Dünyası Instagram sayfam. Lütfen takip edin ve YouTube'daki kanalımı takip etmeyi ve alarmı açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.